Yeni bir Rotto Botto bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Dünyadaki en ünlü bilgi yarışmasından hepinize sevgiler ve saygılar yolluyoruz.
Kemerlerinizi bağlayın. Bugün tarih yazacağım.
Sen tarih yazamazsın. Senin tek yapabileceğin şey balon şişirmek.
Balonlara bayılırım.
Ben de balonlarla dolaşmayı severim. Pek çok dünya turuna çıktım. Bir keresinde bir balonun peşinde seksen günde dünyayı dolaştım.
Ne kadar yavaşsın. Ben o işi seksen dakikada hallederim.
Galiba Bay Fare Ali bir uzay mekiğinden daha hızlı hareket ediyor.
Evet, yalan söylemede ondan hızlısı yok.
Bugün yine formundasın Bay Kurnaz Karga.
Bugün sen de çok iyi görünüyorsun Rotto. Bay Kaba Karga'nın adını yine yanlış söyledin.
Hey, o leylek benim hakkımda bir şey mi söyledi?
Söylediysem ne olacak?
Bay Fare'nin kulakları Dumbo gibi. Onları kanat olarak kullanabilir.
Onun uçabilecek kadar beyni yok, uçmayı beceremez.
Merak etme, eğer sana bir şey olursa ben sana kanımı veririm.
Senin yardımını almaktansa ölmeyi tercih ederim.
Doğru, zaten benim kanım yok ki.
Taziyelerimi iletmek isterim. Mirasını kime bırakıyorsun?
Şapkanı bana bırakır mısın?
Olmaz, şapkamı kimseye vermem.
O çirkin şeyi niye bu kadar çok seviyorsun?
Bakın size çok ilginç bir soru soracağım.
Senin kadar ilginç olamaz.
Size burnunun ucunda sivri bir parça olan büyük bir balık soruyorum. Bu iki metrelik balık burnunu adeta bir savaş ekipmanı gibi kullanır.
Uzun zaman balıkçılık yaptım ben.
Hiçbir şey yakalamadığına eminim.
Beni dinle bak ne diyeceğim. E, ne diyordum? Ne? Anlamadım.
Kukuk!
Galiba sen çit balığını soruyorsun. Evet, çit balığı.
Öyle bir balık mı var?
Kafadan atıp duruyor işte. Ben mızrak balığı diyorum.
Şimdi sıra Bay Kılıç, pardon, ay, e, Bay Balyoz Karga'da.
Önce adımı doğru söyle. Sonra sana cevap veririm. Seni paslı Rotto.
Eğer kılıç balığı deseydiniz puanı kapacaktınız. Yine kimseye puan veremedik.
Puanları sana kalsın ekşi surat.
Ne hata ama mızrakla kılıcı karıştırdım.
Sen karıştırıcıların kralısın yelken kulak.
Eğer Bay Fare Ali mızrakla kılıcı birbirine karıştırmasaydı puanı kapacaktı. Bu balıklar kaçak avlanma yüzünden yok olma tehlikesiyle karşı karşıyalar. Daha pek çok balık aynı tehlikeyle karşı karşıya. İnsanların kanunlara uymaları gerek. İkinci sorum çok kısa. Lirin ne olduğunu biliyor musunuz?
Kukuk. Biliyor musunuz, bu kılıç balığını tek kanadımla dövebilirim.
Hadi oradan.
Lütfen sorulara odaklanın arkadaşlar.
Lir çok duygusal bir şiirdir.
Çok değerli bir taştır. Bunu biliyorum.
Aptallığa devam edin taş kafa, yelken kulaklı.
Senin cevabın nedir?
Lir bir enstrümandır.
Evet, lir bir enstrümandır. Antik Mısır'da şairler duygularını aktarabilmek için şiir okurken lir çalarmış. Söylentilere göre İmparator Neron Roma'yı yakmış ve şehrin yanışını lir çalarak izlemiştir.
Şehri neden satmak istemiş ki?
Yangın söndürücü satmak için tabii.
Yine kısa bir soru. Oda müziği nedir?
E kukuk.
Müzik ruhun gıdasıdır.
Ben bir şakıyım da ondan sonra karar ver. Gıda mı yoksa zehir mi?
Ne diyorsun Bernardo?
Odanın içinde yapılan müzik.
İşte Bernardo'nun müthiş mantığı. Söylediği şey tam anlamıyla saçmalık. Eğer onun dediği gibi olsaydı banyoda yapılan müziğe de banyo müziği denirdi o zaman. Ormanda yapılan müziğe de orman müziği. Hiç uzatmadan düz mantık kuruyor hemen. Bu anlamsız.
İçinizden biri şarkı söylemeye başlamasın da sakın.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Odalarda yapılan yüksek kaliteli müzik yayınlarına oda müziği denir. Tamam mı?
Üzgünüm, yaratıcı cevaplar verdiniz ama hepsi yanlış. Oda müziği dokuz kişilik gruplar tarafından yapılır. Gruptaki kişi sayısına göre isimleri değişir. üç kişilik gruplara trio, dört kişilik gruplara ise kuartet denir. Evet arkadaşlar, öğrenebildiniz mi?
Az nüfusa sahip ülkelere bu gruplar gerekiyor. Ben senfonik bir eser dinlemeyi tercih ederim doğrusu.
Sıradaki soru araba yarışları ile ilgili. Farklı etapları olan ve etap başı puan kazanılan bir yarış soruyorum.
Bence arabalarla yolculuk etmek hiç rahat değil. Biz kuşlar uçmayı tercih ederiz. Uçarak yarışmayı tercih ederiz. Bana o yarışmaları sorun siz esas.
Galiba ralli.
Ralli mi? Yanlış. Ne alakası var?
O zaman senin cevabın nedir?
Sen benim cevabımı niye kafaya taktın ki?
Eğer istemiyorsan cevap verme.
Rol yapma yelken kulak. Sanki her şeyi biliyorsun.
O yarışlara açık deniz bot yarışı denir.
Araba yarışı dememiş miydim ben?
Senin ne dediğin umurumda değil. Anladın mı beni Rotto?
Zamanımızı boşa harcama. Cevabın ne? Cevap? Cevap yok.
Cevap yok yarışı mı diyorsun?
Aferin sevgili teneke. Nasıl anladın?
Doğru cevap Bernardo tarafından verildi. Tekrar söylüyorum. Doğru cevap ralli. Ralli'de arabaları bir pilot kullanır. Pilotun yanında co-pilot bulunur. Yarışlar farklı noktalarda başlayıp bitebilirler. Dünyaca ünlü yarışlardır. Özellikle Monte Carlo ve Yeni Zelanda rallileri çok ünlüdür.
Ve bir de cevap yok rallisi var. Bunu unutmayın.
Babam rallileri çok severdi. Alp dağlarının zirvelerinde yarışmışlığı var.
Doğru cevap verince bir de kasılması yok mu? Gerçekten çıldırıyorum.
It was many years ago. I was standing by my door when I saw a little girl with a world to know, as if she had lot to say, as if never learned to play, as if she came all the way in that cold, cold winter day. Torn trousers on her knee, no lowers in her ears. No one cares what she eats and where she sleeps and how she feels. Like a sparkle she walks proud, stands straight through people loud. She faces what we don't even want to know or think about.
Just like a fresh spring leaf, fighting the winter storms as she walks the damp and narrow street she talks, as if never had someone, as if all the love had gone, as if never saw the sun in her cold, cold, childish days. The torn trousers on her knees, no low words in her ears. No one cares what she eats and where she sleeps and how she feels. Like a sparkle she walks proud, stands straight through people loud. She faces what we don't even want to know or think about.
Beşinci soruya geçmeden önce puan durumuna bir göz atalım. Bernardo ve Kurnaz Karga'nın bir puanı var. Bay Fare Ali hiç puan alamadı. Beşinci soru geliyor. Venedik kanallarında kullanılan aracın adı nedir? Özellikle turistler bu araçlara ilgi gösterir. Süreniz başladı. İyi şanslar.
Hiç unutmam, bir keresinde Venedik'te bir guguk kuşuna aşık olmuştum.
Cleo ile beraber Venedik'te çok güzel günler geçirmiştik.
Daha önce Venedik'e hiç gitmedim.
Cevaplar lütfen.
Ah Cleo, ah!
Transatlantik.
Ah!
Venedik gemisi.
Venedik sandalı. Kesinlikle.
Beşinci soruya doğru cevap veren çıkmadı. Bu deniz aracı Venedik'in sembolü haline gelmiştir ve adı gondoldur. İlginç ve güzel bir şekli vardır. Farklı işler için kullanılır. Turistler kanallarda gezmek için bu aracı kullanır. Gondolu ilginç ve romantik bulurlar.
Hey! Luna Parklarda gondol adında sallanan aletler var. Bir keresinde bindim, hemen midem bulandı.
Yemek yedikten sonra gondola binmeyin.
Ben de Venedik'e gitmiştim. Çok güzel bir şehirdi.
Belediye başkanı olduğum dönemde o şehre çok fazla şey yaptım.
Tamam, söyleyeyim bakalım. Aztekler nerede yaşamıştır?
Guguk, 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 guguk.
Ne dediğini anlamadım.
Azteklerin nerede yaşadığını sordu.
Zaman doldu.
Soruyu duymam hiçbir şeyi değiştirmedi. Cevabı hala bilmiyorum.
Peki Azteklerin nerede yaşadığını bilmiyor musunuz Bay Fare Ali?
Tabii ki bilir. Aztekler döneminde başbakanlık yaptı.
Hayır, onlarla hiçbir alakam yok benim.
Aztekler nerede mi yaşamıştır? Tabii ki evlerinde.
on dördüncü yüzyılda Aztekler Meksika bölgesinde bir imparatorluk kurmuşlardı. Bizden çok farklı bir inanışa sahiplerdi ve gelişmiş bir toplumdular. Peru ve Bolivya'ya kadar etkileri görülebilir. Kültür ürünlerinde şimdi bile hayal edemeyeceğimiz tasarlamalar yapmışlardır. Altın işlerinde çok başarılıydılar.
Bu sefer başarılı olamadım.
Yedinci soru. İspanyol sanatçı Goya'nın alanı nedir?
Onu çok iyi tanırdım. Birkaç yıl önce yanıma geldi ve benden eğitim almak istedi. Guguk kuşları bugünlerde daha farklı görünüyor.
Oo, cevabı biliyorum. Goya bir boğa dövüşçüsüydü.
Yani matador mu diyorsun?
Hayır, boğa dedi. Neyse, Bernardo'nun ne dediğinin bir önemi yok. Goya İspanyol bir dansçıydı. Ben de tabii ki onun hocasıydım.
Cenaze levazımatçısıydı. Bu tip işlerle uğraşmak onu çok üzüyordu.
Goya, Kraliyet Sarayı'nın resmi ressamıydı. Finansal zorluk çektiğini pek söyleyemeyiz. Saray ressamları o zamanlar çok büyük bir önem arz ediyordu. Goya savaşın acımasızlığını gösteren resimler yapmıştı. Boğa güreşlerini resmetmişti.
Resimler bunlar mı?
Evet, eğer benim resimlerimi görselerdi kesin Buckingham'a ressam olarak atanırdım, biliyor musun?
Sekizinci soru ünlü bir devlet adamı ile ilgili. Kendisi asil bir ailedendi. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere Başbakanıydı. Dünyaca ünlü bir simaydı.
Ben politikayı sevmem.
Cevap verebilir miyim?
Bernardo, sıra senin.
Winston Churchill.
Doğru, Churchill.
Evet, sana katılıyorum. Churchill.
Uyum içinde olmanız gerçekten sevindirici.
Uyum içinde olmayı severim. Hadi kutlayalım.
Sir Winston Spencer Churchill bin dokuz yüz yılında askeri kariyerinin ardından parlamentoya seçildi. Birinci Dünya Savaşı sırasında Deniz Kuvvetleri Komutanı oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda ilham verici bir liderdi.
Everywhere that you go, everything that you know, every song that you sing and you want me to know, all my dreams, all my ways, all my nights, all my days, all my smiles are just saved for you, don't you know? As the winds touch your hair and the stars fill your air, and the waves carry joy and they tell how I care. I'll stop the snow, stop the rain, stop the fear, stop the pain. All the good things just saved for you, don't you know? Pour the moon down your eyes, clear the clouds from your skies. Color seas, paint the sun just like the butterflies. Pack some songs, pack some dance, pack some dreams and romance. All my love is just saved for you, don't you know?
Soracağım yazar bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bin dokuz yüz seksen dört adında bir roman yazdı. Kitabında teknolojik gelişmelerin insanları özgürleştirmek yerine köleleştirdiği bir toplumu anlatmıştı.
Fareler asla köle olmaz.
George Shakespeare.
Nedenini sormayacağım çünkü biliyorum. Shakespeare dışında diğer İngiliz edebiyatçıları tanımıyorsunuz.
Neden sürekli İngilizleri soruyorsun? Sana para mı verdiler?
Kim para almış?
Bir çıkarın mı var?
Haksız kazanç.
O kitabı George Herodot yazmıştır.
Hayır, George Aristo.
Yine doğru cevap veren çıkmadı. Eğer George'dan sonra Orwell demiş olsaydınız puan alacaktınız. Evet, cevap George Orwell olacaktı. Orwell karamsar bir yazardı. Ve son soruya geldik.
Son soruya gelmeyi nasıl başardık acaba?
Zıplayarak nasıl gelmiş olacağız? Ben sordum, siz de cevap verdiniz.
Yelken kulak geride olduğu için mızmızlık yapıyor. Hepsi bu.
Size yüz on kattan oluşan iki bina soruyorum. Günde iki milyonun ziyaret ettiği bu binalar büyük bir terör saldırısından sonra yıkılmıştır. Bu binaların adını biliyor musunuz? Evet, cevapları bekliyorum.
Bu soruyu bileceğim sanırım.
Yabadaba, yabadaba, yabadaba.
Evet, cevaplar lütfen.
Eyfel Kulesi.
Hadi ama Eyfel tek bir kule.
Yine doğru cevap veremedim.
Ben de bilmiyorum. Bu olayları hiç takip etmedim ben.
İki kule var. Bunlar ikiz kuleler mi? Ne dersiniz?
Sonunda doğru cevap veren biri çıktı. Uzun süredir bu anı bekliyordum. Teşekkürler Bay Doğru Karga.
Karga bildi mi?
Bay Güvenilir Karga doğru cevap verdi. Puan durumuna göre Bay Karga aldığı üç puanla günü şampiyon olarak tamamladı. Kendisini gösterdiği güzel performanstan dolayı kutluyoruz.
Kuş kafa.
Sen çok konuşma bakayım.
Şaka yapıyordum. Niye bu kadar sinirlendin?
Sevgili arkadaşlar, şovumuzun sonuna geldik. Bugün de bizimle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.